Merhaba arkadaşlar, NOUMİS GAMİNG kanalından herkese selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar şey atlıyoruz, military atlıyoruz, Erangel'dayız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmek için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza destek vermeyi lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve hızlıca videomuza geçelim. E, military atlıyoruz. Military'nin göbeğine umarım çok kimse gelir. Haydi bismillah. Şey gör, altımızda bir kişi mi, kaç kişi, iki kişi mi yok? Tam gözükmüyor bu.
on kişi var burada.
Yeni paraşütlerde sıkıntı var ya. Normalde dokuz yüz metreye tam atlıyordu.
Burada.
Şu anda sıkıntı var, atlamıyor.
İki kişi.
Watch out!
Adam var, iki kişi.
İki kişi mi var? Onları aldım ben sana Allah'ın izniyle.
Aa, onlar çok açıkta o.
İki kişi var. bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi gördüm. Daha da var mı? altı, yedi kişi falan geliyor gençler.
İsmail abi ben kuleye gidiyorum diyeceğim de kuleye adam
Bayağı
Kuleye gitmiyor.
herhalde.
Adam gidiyor.
adam atıyor. Bayağı atıyor.
Bayağı atlıyor gençler. Dikkatli oynayın. Herkes dikkatli oynasın. Aha.
Var.
Silahım yok.
Trump'sın.
Benim bende yok, yok o da yok.
Bir baygın.
I need a weapon.
O da yok bende. Emir
Beyler yan binada aşağı adam var.
altmış iki.
Yakın oyna.
Bir dakika.
Ufak binanın içinde kim destek geliyor bana? Destek gelin.
Ben ben
Arkadayım ben.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel.
vurdum.
Ben de bayağı vurmuştum da sen aldın. Helal olsun, eline sağlık. Zaten bende şey yok ya. Bir e, kit, şey kit diyorum. Şimşek o karşıya bak. Karşıda biri var bak. Biri geliyor.
Al şunları.
Geliyor. Can dönüyorum. Şimşek abi saçmalama. Aa, adam var abi. Adam var abi, saçmalama. Numan karşıda vuruyor. Koş vur şunu.
Vur. Vurdum. Aa,
E, Şimşek yanlış anlamadım kankam.
ya. Bir silahım yok.
Sen şey oyun oynuyorsun bildiğin. Sen bildiğin oyun oynuyorsun. Sen bildiğin oyun oynuyorsun Şimşek.
Ay yok ya, silahım yok, o yüzden oraya çıktım da.
Silahın yoksa söyle bize abi.
Bot. B S K var mı? Bot var.
Şurada bir ses var arkada, onlara gideceğim.
Dört numara, dört numara bize doğru gel. Kulede adam var.
Mehmet.
Aşağı iniyor, kulede adam var. Kulede birini bayılttım. Öldürdüm kulede birini.
Ben de burada ben de burada şey ben de burada şey iki kişi aldım.
İki kişiler.
Bunlar Türktü. Bunlar şey atlamış. Aşağı küçük şeye atlamış. Hangarlara atlamış.
Kulede bir kişi kaldı. Kulede bir kişi kaldı. Bizim
Mehmet. Mehmet'i kim vurdu Mehmet'i?
kaç tane buldum.
Mehmet'i kim vurdu Mehmet'i?
Adam vurdu.
Kulede mi Mehmet bu adam? Bak nerede abi?
Abi
Mehmet konuşsana ya.
telde vurdum.
Mehmet beni duyabiliyor musun Mehmet?
Vurdum şey vurdum tel. I, I, tel.
Direkt öldüm bayıldı mı Numan?
Tel ikini vurdum.
Öldüm bayıldı mı?
Bayıldı. Çek. Canı bayağı az kaldı helal.
Numan daha C'lerde ses var abi.
Arkadaşı var, tele baskın yapabiliriz. Bir kişi kaldı zaten.
Ben Şimşek
Dört.
Kule.
arkamdan gel Şimşek. Telde Şimşek gel. Yukarıda Numan beraber gireceğiz, tamam mı? Önden biriniz girin.
Tamam tamamdır abi.
Önden ben giriyorum. Pompalı var. Şimşek bak, herkes arkada dursun abi.
Tamam.
Sıkıştı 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 Numan koş. Şimşek koş abi.
Koşun abi koşun. Ya ak deyin.
Karşıda. Daha C'lerden ses geliyor. C'lerin içinde bunlar.
Evet.
İçinde.
C'lerin içinde adam var.
Bir tarama silah var mı ya?
C, C'lerin içinde adam var. C'lerde adam var.
Çok güzel lan. O C'nin içinde hala aşağı adam var.
Tamam, güzel çaldık onu.
beş kilim var.
Aynen canavar yani.
Gençler aşağı, aşağı, aşağı inin, aşağı inin. Beklenen bir adam yok burada, aşağı inin.
Aşağı in.
Atıyor.
Şimşek lan aşağı in.
O adam
Aşağı in Şimşek aşağı in.
iniyorum iniyorum.
Adam C'de atıyor.
Bayağı vurdum. Camda bayağı vurdum.
Canı
Aldım.
bayıldım.
Kadir Bora ben rushlıyor, yukarı çıkın. Arkamdan gel.
Kanka olabilir. Kanka olabilir. Kaçıyorum. Ludum yok, bir saniye.
Karada almayın lan. Kanka aşağıdan biri geliyor.
Hadi vuralım şunu.
Yan binaya girin. Yan binada adam var gençler. Biri daha var bu evde. Gerçek oyuncu. Arkamdan gel. yedi kilim oldu. Arkamdan gel. Beyler çok iyi gidiyoruz. Kaç killer? Bana bir killeri sayın.
İki var.
Beş.
beş kilim var Numa.
Beş abi. Aha, beş.
Aferin lan, helal olsun. Şimşek senin eline sağlık dostum, helal olsun sana da. Bende de şey var. yedi kill de bende var gençler. Allah'ın izniyle bu el iyi gidiyoruz.
Çok iyi.
Bende M K var o yüzden ya. Bence gidek. Buranın lootu kalmadı.
Aa,
Ne?
Alanda doluyor.
Şey alanda değiliz. Aynen gidelim.
gel.
Bekleme bir anlamı yok.
Vur şunu.
Şimşek. Nasıl bir... İyi çaldın Şimşek valla kilimi.
İsmail abi sen şu arkadaki motoru al.
Adam. Burada da adam var.
Geliyoruz geliyoruz. Adam mı var? Nerede adam var?
Burada. Arkamda.
Ya neresi arkanda? Şu, şu binalarda mı?
Binalar orada işte.
E, binalarda da o zaman. Şey arkamda diyorsun sanki peşinde adam varmış gibi oluyor. Şimşek bunda iki kişi herhalde.
Adam çıktı. Duramıyor.
Nerede İsmail abi?
Arabanın arkasında, Toros'un arkasında abi.
Basak bence. O arabayı patlatabiliriz de mermim çok az.
Şey var mı? yedi altmış iki var mı?
Havada bir şey.
Bir tane vurdum. Şimşek adamın canı bir ha.
Helalsin abi.
Aldım Şimşek o adamı.
Vur.
Kafasına headshot attım. Şey sisin içindeyken.
Çok iyi.
Sisteyken kafasına headshot vurdum. Numan sana fişe attın mı?
Attım abi.
Tamam Şimşek bu adam öldü abi. Ben bunun kafasına headshot vurdum. Sisin içindeyken adamı. Mini on dört var. Lazer nişangahı var.
Alırım miniyi.
Oley. A V M.
Şimşek bana bir şey lazım. Uzatılmış bir şarjör lazım ya. Var mı uzatılmış şarjör abim ya?
Vardı bana lazım ama veririm. Bıraktım.
Ha o zaman al al. Ben sana lazımsa önemli değil.
I got supplies.
Ben
Yok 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 bıraktım.
dikey yok yok abi olmaz öyle. Sen o kullan. Hadi gidelim. Şu buggy'e bir gidecek hadi. Beklemenin anlamı yok.
Aldım abi ben.
Tamam abi sıkıntı yok.
Ne verdi? Hogwarts A V M verdi.
Sıkıntı yok. Şimşek bas abi. Şey var mı Numan? Gelen giden var mı?
Yok abi.
Şimşek kaç kilon oldu abi senin?
üç.
dokuz tane de bende var. Ne etti on iki. beş de Numan'da var. Ne etti on yedi kilo. Hadi gençler. Bu oyun Allah'ın izniyle bir win alacağız. Numan aşağı adam gelmiş. Bize doğru gel. Geliyoruz Numan. Bekle abi Mazda ya. Şimşek son gaz git abi. Az fight dön orada. Gibi içine geliyoruz yardıma. Şey kaldı üç yüz metre kaldı. Kaç kişi Numan bu adamlar?
Sayamadım abi.
Nerede bunlar?
Şurada var.
Marked a location.
Fişeğin olduğu yerdeler.
Tamam abi.
Gördüm adamları.
Marked a location. Location.
Yukarıda mı aşağıdalar mı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yukarıda abi. Abi. Abi.
Efendim abim, efendim abim.
Şunu al abi gel.
Aynen ben de gördüm.
Aa,
A V M'yi verme bana.
vermeyeyim mi?
Şeyi verebilirsin. Şeyi verebilirsin. Avugu verebilirsin. Avugu. Şey,
Cana
Okey.
avugu verirsen alırım.
Al abi.
I need a weapon.
Al abi. Şey aldım dördü.
Enemies ahead.
M dört lazım değil alın.
Ağacın arkasında mı?
Aynen. Vurmuştum. Göstermiyor.
Bomba atın ağacın oraya, bomba atın.
Önümüze sis atıp oraya rushlayabiliriz.
Geri zekalı.
Tamam.
Kompansatör çektim. Otomatik susturucuyu bıraktım gençler. Bilginiz olsun. Şeyi alıp gelin, arabayı alıp gelin, koşun. Orada şey var, buggy vardı.
Abi.
Buggy al gel ha.
Şeyde.
Hala buggy'ye üç kişi binilebiliyor.
Ne yapıyorsunuz Şimşek? Ne yapıyoruz ya? Numan yavaş yavaş yürü. Hızlı gitme, düşer. Ve şeyden yürü. Şu düz yoldan yürü.
Watch out.
Burada e, tırtıklı yerler var. Oğlum hızlı gitme, yavaş git. Şimşek şu an şeyde uçuyor.
Abi.
Havada uçuyor. Bak bak Şimşek şu an şey havada uçuyor.
Ha.
Biliyorum işte.
Lan son gaz gidiyor, Şimşek düşmüyor lan. Lan nasıl bir bug bu?
Biliyorum işte ben. Ben bir internetten gördüm bunu.
He he.
Nasıl bir bug'dır bu? Aha.
Aa,
Bak.
Dur dur dur.
Y la encontré
Dur.
Allah.
porque te estaba, estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, de Faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con
Tut abi sen şunu.
Kit olan var mı?
una paellera y a ver solamente paella.
Ben sana aldım değil. Al. Şunu direkt bas. Numan şunu alma, tamam mı? Sağlık çantasını alma da dur bas sonra.
Bekle.
¡Anda, anda, mira dónde llega la...
Attım.
Al bas onu Şimşek. Hadi bu saatten sonra yürüyerek gideriz. Şey, arabaya ihtiyacımız kalmadı beyler.
Şöyle arkadaşlar, e, size birkaç şey, P U B G Mobile ile ilgili e, bilgi de verelim.
Ee, koşalım o zaman abi.
E, şimdi arkadaşlar e, e, fight'a girerken görmüşsünüzdür. Mümkün mertebe şey yapmaya çalışıyorum. Adamların karşısından direkt e, gitmeye çalışmıyorum. Biraz önceki ağaçta vurduğum adamda gördünüz. O adamın arkasına dolaşarak vurdum. Çünkü e, sebebi de yani siz ne kadar iyi oyuncu olursanız olun, e, cover'daki bir adam vurmak daha zordur. E, cover'daki adamları e, şaşırtarak daha iyi vurabilirsiniz arkadaşlar. Tam da karşımıza bir drop attı. Ciğerim soldu adam aramaktan ya. Millet şeye düşüyor,
Şey var.
Marked a location.
şeye düşüyor, alana düşüyor. Buggy. Sıkıntı yok. İsterseniz şu tam ortasında şey var ya, bina var ya. Bak, bak o binada kesin adam olabilir. E, e, yoksa eğer o binayı biz alırsak var ya, çok iyi bir pozisyonumuz olur.
Olabilir.
Binayı alırsak mükemmel olur. O binayı alırsak mükemmel olur.
Aynen öyle. Siz gidin bakın bir şey, adam var mı? Adam yoksa biriniz gelip beni alırsınız.
Bak Numan.
Tamam mı?
Var. Tamam.
Tamamdır.
Numan gel, o binayı hemen kalmalıyız gel.
Bekle, bindim.
Drop'u galiba karşı kıyıya atmış.
Gördüm.
Ben de size buradan destek vereceğim. Gidin siz binaya abiler.
Herhalde adam yok. Herhalde.
Boş gibi geliyor bana beyler.
Ama o, o ama o olabilir de.
Ben gir içeri.
Gelin biriniz. Şimşek gel. Ee, fazlalık boost olan var mı? Boost'u beyler. Boost. Bir adrenalin, enerji efendim.
Abi hiç adam yok. Hiç adam, hiç adam yok.
Benim de.
Hadi gidelim Şimşek. Numan boost'un var mı boost'u?
Ha, var.
Bana bir iki tane salsana ya. Hiç yok kankam ya.
Atayım abi gel. Bekle.
Yeter yeter.
Al abi.
Yeter yeter.
İsmail abi şurada bir araba var, ben onu alayım.
Ha gel abi. Numan bize sağa sola bakalım. Adamlar tepede olabilir, tepede.
Tamam. Olabilir.
A V M var. Kafasına vuracağım da. E, dürbünüm biraz iyi değil. dört x var. Ses aldım.
Üç var bende. Şimşek şimşek.
Kendimi aşağı attım yanlışlıkla. Şimşek tamam dur artık Şimşek.
Şimşek çık.
Beyler millet nerede ya?
Vallahi ya.
Vallahi ciğerim soldu adam aramaktan ya.
Benim de soldu.
Aa, araba geçiyor,
Aha gördüm, araba
Watch
araba geçiyor,
geçiyor.
out!
araba geçiyor.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Boş ver, sıkmayalım bence, olmaz.
Az daha yiyordu.
Durdu onlar kesin.
Olmuyor.
Onlar durdu. Çok uzaktılar abi.
Böyle altı x mi olsaydı onu ben alırdım.
Ben de şeyle A V M'yle birkaç tane denedim ama yemedi. Adamlar gözükmez. Çok adamlar çok uzakta. Bence kafana gösterme öyle Şimşek. Bakıyorsun ama şey, şey, şey adamda bir sekiz x varsa ve sekiz x randomlarsa kafana bir tane kar atarsa sen direkt bayar.
Bir tane daha harbi geliyor.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Benim ya. Aa bak o öbür tarafa doğru gidiyor.
O adam suya atladı.
O mal ne yaptı? Denize girdi.
Suya atladı adam.
Evet evet.
Gençler şey bizde, yeni alan bizde. Biz tam ortasındayız alanın.
Bayağı iyi.
Bir yerden attı. Karşı kıyıdan attılar.
Ay başka birilerinde de A V M var.
Karşıdan atıyorlar. Karşıdan karşıdan. Drop'un oradan.
İkimizi de alırım, ikimizi alırız onu.
O drop'un oradan sıkıyorlar. Dikkat edin.
Bana attılar.
Drop'un oradan atıyor.
Uy aynen oradan gördüm.
Bana, bana attılar abi.
I got supplies!
Bana attılar.
Enemies ahead!
İşaretledim.
Bir tane vur, ne, ne, body shot yedi.
Aa dürbün olan var mı?
Adam bir tane body shot yedi beyler. O da, da bana da vurdu bir tane.
Numan dürbünün var mı?
Ama o karşıdaki adam bir tane body shot yedi, bilginiz olsun.
Numan dürbünün var mı? üç x olsun.
Yok. Yok.
Şimşek gel. Al abi üç x'i.
Ha, vurdum abi adama.
Teşekkürler.
Vurdum adama. Az vurdum.
Ağaçta.
Uy gelen tek kişi bakamaz zaten.
A V M var. Basamaz. Biz onlar bir kişi değil, onlar şey, onlar şey iki kişiler. Kafanı gösterme, o adamda şey A V M var. Gösterme, A V M var. Bir tane daha yedi body shot.
Ha, tamam.
Aa, birini baydım.
Oraya bir tarayın gençler. Onlar şu an şeyde.
Bandajın var mı bandaj? Bandaj.
Onlar şu an kankasını baydım ya. Ha, onlar gelecek. Al Şimşek kit. Kit al.
O, o adam
Onlar gelecek.
adam gitti.
Onlar şu an gazda.
Drop'u
Bak bir araba bir araba bir
Evet.
alabilir miyiz?
araba geliyor. Uaz geliyor.
Nereden? Gördüm.
Şimşek tara. Hadi canlar az.
Vurdum mu?
Dikkat edin.
Bayağı yedi. Canı çok az. Bayağı yedi.
Gençler o tepe gelecek, tamam mı? Tepe dikkat edin. O tepe gelecek. O tepe.
Uy canımı azalttı şerefsiz.
Ama o adamlar şeyde değil. O adamlar şeyde değil. Alanda değil. Bilginiz olsun. Yukarısı da gelecek, karşısı da gelecek.
Ya bize alana vermesi iki tane arabamız var.
Şey, şey bizde, şey bir alan bizde.
Gitmesi kolay.
O karşıdaki adamlar da gelmek zorunda. Oraya bakın, tamam mı? O adamlar gelecek. Şimşek. Atıyorlar abi, karşı karşı atıyorlar.
Atıyorlar.
Şey var, arkamızda bir adamlar daha var. M iki yüz var elinde.
Vurdum abi.
Tamam bırak, onlar
Şunu şunu.
Marked a location.
onlar düşecek şimdi alana. Şey var, şey var, şey arkamızda birileri daha var.
Watch out! Watch out!
Her her yer adam.
Bir tane gidin.
Ev almıştık.
Canı bir şuna vurun, şuna vurun, şuna vurun. Canı bir şuna vurun.
Marked a location. Marked a location.
Tamam baydı.
Ben de baydım.
Son beş mermi gençler A V M'de. Nerede baydın?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Aşağımız geldi. Tut Numan'ı.
Canım rahat gidiyor. Numan tut beni.
Gençler iki, iki kişi kaldı. Karşıdaki adamlar. Onlar da drop'un orada herhalde.
Tuttum mu Numan'ı? Bizim pozisyonumuz çok iyi. Onlar gelecek, tamam mı? Ağaçta, ağaçta, ağaçta.
Tamam.
Ağaçta. Numan soldaki ağaçta oğlum, soldaki ağaçta.
Watch out! Watch out!
O ağaçtalar. Dikkat edin, bomba atabilir, hepimiz burada olmayalım. Ben ata gidiyorum. Attı bana işte bir tane bir tane koşarken.
Bayıl, bayılırsanız.
E, yeleğimi aldı lan, yeleğimi.
Adama sakın göstermeyin. Adam eğimi koymuş A F M ile bakıyor.
Şunu al abi şunu.
Hayır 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 hayır. Adama bak, adama bak. Adam koşacak, tamam mı?
Tamam.
Koşacak o bizde. Mecbur koşacak. Hadi be.
Ben de attım.
Numan koşacak o adam. Onun kankası da var ha.
Allah onun da kankası arkadan açılmasın.
O işte ona bakın, bakın onun kankasına. Bir gelirse arkadan.
Şu an adam bize büyük ihtimal.
Adam bize bakıyor, tamam mı? Şu an bize bakıyor, korkmayın. Gelecek o. Alanda dışı yok şeyde, tam alanda o adam. Tam alanda o adam.
Göstermeyin, adam alanda değil zaten.
Alanda o adam. Biz alandayız. O alanda değil. Bak sisledi.
Attım, ikisine bomba atın.
Bombam kalmadı ki.
Benden. Headshot yedi benden.
Beyler hadi bakalım. Allah'ın izniyle bu oyunu alacağız, tamam mı? Bu kimse bu oyunu kimseye vermeyeceğiz. İşte bombası bir dakika atmayın bomba falan, boş verin. Onların biri ağaçta, biri de o sisin arkasında bir yerde.
Uy, sisin içinden baydım. Sisin içinden baydım.
Ben de ben de.
Abi rushlayın, rushlayın, bekleme anlamı yok, yürü.
Adam arkada. Adam.
Enemies ahead! Ahead!
Vurdum.
Çok iyi Numan, çok iyi.
Yatın aşağı.
Çok iyi abi, eline sağlık.
Hmm, bizleş. Toplam kaç yaşımız var?
Şimdi bakalım arkadaşlar, çok güzel bir windi. Herkesin eline koluna sağlık. bin yedi yüz otuz dokuzluk şey
Hadi bakalım.
Bir daha gidelim.
hasarım var. Şöyle bir sonuçlarım diyelim. Çok güzel beyler. Herkesin eline koluna emeğine sağlık. Artı otuz sekiz. Ee, bende on bir kill var. Numan'da altı kill, Şimşek'te beş kill. Ne yaptı? Ne etti? yirmi iki kill'imiz var toplamda. Çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Herkesin eline koluna sağlık. Win'imizi de aldık. Hadi lobiye.